Arkadaşlar selamlar. 200.000 TL değerinde 6 tane bıçak çekilişi yapıyorum. 3 tane Marble Fade bıçak, 2 tane karambit, 1 tane de ekranda gördüğünüz kelebeği çekilişle sizlere veriyorum. Toplam değeri 200.000 TL bu çekilişin. Çekilişlerin linkini de videonun açıklama kısmına bıraktım. Keydrop'a geliyorsunuz. FBB kodumu kullanarak 30 dolar bakiye yatırdığınızda iki çekilişime de aynı anda katılabiliyorsunuz. Ayrıca FBB kodumdan sizlere %20 bonus geliyor. 30 dolarınız siteye 36 dolar olarak yansıyor. Soldan kolay ve güvenilir bir şekilde bakiye yatıracağınız birçok seçenek mevcut. Çekiliş linkleri de açıklama kısmında, tıklayıp katılmayı unutmayın. Hadi gelin biz de kasa savaşı yaparak katlamayı deneyelim artık. Sitemizin dili Türkçe mi diye bakıyorum. Süper abi, Türkçe. Hemen Türk botlarıyla beraber güzel bir kasa savaşını açacağım. Net kasasını çok seviyordum biliyorsunuz. O yüzden ilk kasamızı bununla denemek istiyorum. Şöyle bir 700 dolar verelim bu kasaya. 3 kişilik kasa savaşımızı başlatalım. 10 tane kasa koydum. Umarım bu 10 kasadan en pahalı itemleri ben çıkartırım. Yanımızda Mayer ve Groovy botları var. Mayer şanslı fakat Groovy değil diyecekken bir anda 2000 dolarlık safir bıçak çekti. Yapacak bir şey yok beyler. 4 kasa parası ediyor. Geçebilir miyiz? Geçebileceğimizi de düşünüyorum. Hala 8 kasamız var. Üzülmeden izlemeye devam edelim bakalım. Black Pearl, Ruby veya Safir item çıkartabilecek miyiz? M4A1S Prince Stream geldi. 300 dolarlık fiyatı varmış. Şu ana kadar kasadan daha pahalı bir tane bile item çıkartamadık. Ve görmüş olduğunuz gibi 762 dolarlık full enjektör çıkardı lan Mayer. Oğlum bunun Factory New var mıymış bu sitede? İlk kez çıktığını görüyorum şu anda. Neyse, 6. kasadayız. Hala bir tane bile pahalı item gelmedi bize ve bu kasa savaşını artık kaybettiğimizi düşünüyorum dostlar. Doğruya doğru. Bu saatten sonra ne gelebilir diye bakalım. Yani içinde aslında Dragon Lore falan var. Pandora Box eldiven var. Çok pahalı itemler ama gelme şansı inanılmaz düşüktür. Keşke böyle daha hızlı izleyebilsek bu kasa savaşını ya. Son iki kasa kaldı. Aramızdaki fark uçurum bu arada. Aha bak bu safir değil ama. Yani bize abi gidiyor Doppler çıkıyor, adama safir çıkıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Son bir kasa. Ah be kardeşim, yine safir çıkardı. Neyse, ilk kasa savaşının günahı olmaz deriz her zaman, bilirsiniz sizler de. O yüzden hemen yeni bir kasa savaşı ile devam edeceğim. Bu sefer beyler Joker modunda bir kasa savaşı açacağım ama daha az kasa koyacağız. Mesela en pahalı kasayı açabiliriz şuradan. Oha lan ne kadar fiyatı artmış. 16.700 ne ya? Çok pahalı bunlar. Bunlardan açmayacağız tabii ki de. WTCN kasasından bakalım katlayabilecek miyiz beyler? 725 dolar mı ne tanesi? Şöyle abi 700 dolar verelim aynı şekil. 3 kişilik kasa savaşımızı başlatalım. 5 tane kasa koyduk. Çok fazla bir kasamız yok. Ama karşımızda XANTARES ve Salih var. Umarım bunları yeneriz ya. Gerçekten. Bak birisi en şanslı botken birisi de sitenin en şanssız botu. Derken Karambit Doppler geldi. 4500 dolarlık da bir fiyatı varmış maalesef. Umarım bize de çıkar. İşte bu kadar. Çok güzel lan.
Şu anda 10 numara bak. Ama acilen bir tane daha çıkarmamız lazım. Hadi kankam. Zınk. Olmadı. Neyse, diğerleri de pahalı bir item çıkartamadı. Son iki kasamız var. Hala çıkartabileceğimize inanıyorum ben. Hop, yine gelmedi. Ama halen kazanıyoruz. Bu şekilde biterse ben yine okeyim bu arada. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İşte budur be. Koyduk mu? Vallahi koyduk beyler, bakın. 700 dolar vermiştik. 2100 dolar kazandık. 3 katını katladık abi. Mükemmel bak. Çok güzel bir comeback attığımızı düşünüyorum. Şimdi kasa savaşlarına geri tıkladım. Yine bir Joker kasa savaşı yapacağım. Hem de ana sayfada çıkanlardan bir tane kasayı seçeceğim. Mesela şu Silk Joker kasasından 4 tane koyalım. 3 kişilik kasa savaşımızı başlatalım beyler. Çok büyük bir para vereceğiz. O yüzden gidiyorum 3 vs 3 modunda underdog açacağım. Ben bu kasa savaşından düşük itemler çekeceğimi düşündüğüm için underdog açtım. Karşımızda Kalix, yanımızda XANTARES var. Umarım XANTARES şansını kullanmaz çünkü ne kadar düşük item çekersek kazanma şansımız o kadar artıyordu. Oha! İnanılmaz fark attılar. Mükemmel gidiyor kasa savaşı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bak aramızdaki fark kapanmasın. Bir tane daha kelebek çıkartın, bitsin bu savaş. Hadi kankam. Hadi oğlum. Aramızda 14.000 dolar fark var. Umarım bir tane daha şu kelebekten çekerler. Çekemediler ama biz kazandık beyler. Bakın 2400 dolar vermiştim. 3700 dolar da buradan kazandık. Efsane oldu bak. Şu ana kadar 10 numara gidiyoruz. Bakiyemizi bayağı bir katladık. Son 900 dolar bakiyemiz kaldı ya. Gelin bununla da yüksekten düşeyi seçip 900 dolarlık bir tane Joker kasasından açacağım. Jason Play diye bir kasa gördüm beyler. Bundan direkt 9 tane koyuyorum. Zınk zınk diye koyduk. Bakiyemiz yetiyor mu? Yetiyor lan. Başlatalım şöyle 4 kişilik. Herkes tek modunda. Underdog abi. Mükemmel bir risk aldım şu anda. Yani düşük item çekersek eğer bu kasa savaşından en az bir 4000 dolar kazanabileceğimizi düşünüyorum ben. Bakalım kazanabilecek miyiz? En önemlisi de bu bizim için derken <laughs> en pahalı itemlerden ikinciyi çektik. Sıkıntı yok. Çok fazla kasa var. Yanımızdaki karşımızdaki botlar da çıkartabilir bu itemlerden. Mesela görmüş olduğunuz gibi. Bu adam zaten elendi direkt, tamam mı? Burada bu ikisi arasından biri kazanabilir. Tabii kelebek çekerlerse kartlar yeniden dağıtılır. Kazanma şansımız yine olabilir dostlar. Devam. Dördüncü kasadayız. Hala bir tane bile item çekemediğiniz yazıklar olsun size. En azından kelebek değil de hani M9 Bayonet falan çıkarsanız güzel olur beyler. Ama çıkartmadan devam ediyorlar. Sıkıntı yok. Bize de gelmesin de yani başka bir şey istemiyorum ya. Şansı bunlardan bir tanesi çıkartırsa eğer Flüte de kelebek gelirse anca öyle kazanırız. Son 3 kasa hayal kovalıyorum ben şu anda. Yani bu saatten sonra bu kasa savaşı bitti bizim için maalesef. 4 kişilik kaçmak biraz saçmalıktı ama az önce çok katlayınca biraz götümüz kalktı ve bir şeyler denemek istedik dostlar. Son bir kasa kaldı. İkisi kelebek çekerse ben kazanırım. Zınk! Astroloji ya. Gerçekten yakındı biliyor musunuz? Hani şu adam bir item çekseydi bakın 890 dolarımız 3500 dolar olacaktı. Yapacak bir şey yok. 200 bin lira değerindeki 6 tane bıçak çekilişimin linki açıklama kısmında var. FBB kodumu Keydrop'ta kullanarak 30 dolar bakiye yatırdığınızda sizler de katılabiliyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.